Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lucifer serimizin yeni bir bölümüyle beraber karşınızdayım. Şimdiden hepinize keyifli seyirler dilerim. üç bin altı yüz aboneye kadar ulaşmışız dostlarım. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. beş bin abone hedefimiz var. Aşağı inip abone olursanız bana gerçekten inanılmaz destek sağlamış olursunuz. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim destekleriniz için. Haydi videomuza geçelim. Bomba bir video sizi bekliyor. Dostlarım, bir Ayşe eventinden daha selamlar. Şu anda e, saatimiz on iki otuz beş. ikide Ayşe eventi bitiyor. Şöyle göstereyim. bin dokuz yüz yedi tane, hadi bin dokuz yüz tane falan ay ışığımız olmuş. Bayağı bir uğraşan, laf eden, kesen insanlar vardı ama bin dokuz yüze gene ulaştık. Muhtemelen iki bin beş yüze kadar ulaşacaktır. Gayet güzel. Geçenki event üç bin sekiz yüzdü ama e, maalesef o kadar yapamayız tabi. Geçenki event çünkü iki oda boştu. altmış iki level olduğumuz için o kadar çıkmaz tek odadan. Bir de Ninja'mla katılıyorum, onu da göstereyim. Şöyle Ninja'mda da bu şekilde arkadaşlar. Mistiklerin olduğu yere bıraktım. Slotları biraz zor çekiyor, kesiyor çünkü e, mistiklerde bayağı bir az damage, yani yapacak bir şey yok. E, burada da kaç tane kasmış? üç yüz altmış altı. Bu da beş yüze kadar falan gitse beni gayet üç K eşyayla kapatacaktır. Çok güzel bir eventle devam ediyoruz. Event sonunda görüşmek üzere. Dostlarım eventimiz bitti ama biz dediğim gibi ben çok farm atan bir insan olduğum için hemen bir müşteri buldum eventten sonra büyük odayı ayarlayıp. Buradaki P M'ler için kusura bakmayın, kapatacağım. Daha iki, iki satır daha falan vardı, onları da kapattım. Daha fazla kapatmışımdır belki. Neyse, iki bin sekiz yüz yirmi dört tane ışığı bu karakterimizde, tapınaktaki çarımızda da altı yüz yedi yüz tane var. Gene üç buçuk K'ya yakın bir ay ışığı kastık. Bayağı yoruldum, sesimden de anlaşılıyordur ama on iki won ücret alarak arkadaşlarımızın iki çarını yetmiş beş level'a atacağım. Burada iki buçuk üç saat daha farm atacağız diyebilirim yani sizlere. Dostlar çarları kasarken bir baktım benim kaskımda C P absorbe vardı ve kaskımın süresi bitmiş. Yeni bir C P absorbeli kask arayacaktım ama Burak dedi ki git dedi alma dedi. Ee, zaten sen Gren'i almayacak mıydın? Git bir tane C P absorbeli Gren al dedi. E, halledersin o C P absorbe sorunu dedi. Ben de dedim doğru, zaten alacaktık simyamızı. Şöyle artı dört şekilde sadece C P absorberi buldum. Diğerlerine zaten dediğim gibi ihtiyacım yok. on won'a çıkmış. Normalde dokuz buçuk won'a falan buluyorduk ama artı dört zaten alalım gitti abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tekrardan Grena'mız üçüncü simyamız. Dostlarım geçen videoda bildiğiniz üzere iki dakika içerisinde savaşçımıza full olarak itemler almıştık. doksan beş atıcı yükselecek kadar itemler aldık yani kostümlerle beraber. Artık o karakterimizi açmak istiyorum. Toba otuz beş adlı ismimle karakterimi oluşturuyorum. Lütfen e, bu tarz isimli bir karakter oluşturursa onlara item veya yank vermeyin. Zaten ben kimseden yank item istemem arkadaşlar. Bu tarz dolandırıcılık için isimler açan insanlar olmuş. Onlara lütfen itibar etmeyiniz. Toba otuz beş adlı karakterimiz oluşturuldu. Artık bu karakteri otuz beşe sabitleyip çar kasımlarına hızlı bir şekilde başlayacağız. Şimdi bu karakterimizi kasacağız ama öncelikle bir altmış altı tane ışığı verdim üstüne ki on level'ın üstüne bari çıksın. Bari kata çıkabilelim yani. Oradan birini otuz beş level'a ufak bir para karşılığında kastırırız. Bir problem olmaz. Level atlasın biraz, on level'ı geçsin istiyorum ki ışınlanabileyim. Aynen geçti. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer şeylerden de yaşamları ıvır zıvır kritik delici ufaktan yardımcı olur bize. Dostlarım şimdi ben savaşçımın özel itemleri olsun. Hiçbir zaman item aktarmayla uğraşmayayım diye savaşçıma biraz daha yatırım yapacağım. beş on wonluk. Şöyle yetmiş eme ilk on dört buçuk günlük hatta on beş günlük bir mavi kabuk alıyorum arkadaşlar. Bunun da zırhını alayım. Bunun görüntüsünü beğendiğim için hoşuma gidiyor abi. O yüzden aldım. Bir de bunun zırhını alayım. Ee, sonra kuşağa geçelim. Ararken karşıma on beş ateşli çöl savaşçısı zırhı çıktı. Böyle çok fazla on üç günlük on dört günlük Efsunlu bir şey yokmuş. Kombin olmasa da olur deyip bunu almak istiyorum. E, çünkü zaten bunun kaskıyla yakışacaktır. Bir de ben bu çöl kostümünü seviyorum abi. İkisini taktığımda nasıl gözüküyor? Harbiden de iyi gözüküyor yani. Kötü değil, beyazla mavi o kadar da sırıtmaz abi. Savaşta da daha güzel gözükür. Böyle olsun. Neden? Çünkü dediğim gibi mavi kavuğun zırhını bulamadım. Hem de on beş ateş bulmuşken alalım abi. Çok para harcamaya gerek yok. Bir de kuşaklara bakayım, onu da alıp geçelim. Şöyle canavarlı on dokuz yemiş bir yüz sekiz S T R'li kuşak buldum arkadaşlar. Bizim gayet o, e, işimize yarayacaktır. Zaten dört won bir canavarı iki yüz yirmide statümüzü S T R güçler. Güzel bir şekilde bunu da alalım. Hakim kuşağı zaten savaşçı da iyi durur abi. Kötü durmaz. Hayırlı olsun kuşağımız. Artık başka bir şey almaya gerek yok. Zaten tüm işlemlerini tamamlamıştık. Hiçbir şey almamıza gerek yok hatta. Ya bir tek böcekli tılsımı eksik gibi gözüküyor ama böcekli tılsımda bizim otuz altı böcek tılsımımız zaten suramızda var. Onu aktararak güzel bir farm yapabiliriz. Dostlarım şimdi parası karşılığında bir arkadaşımıza otuz beş level'a kastırıyoruz zaten. Hızlı hızlı olacaktır hemen. otuz beş level olduktan sonra itemlerimizi takıp artık hızla devam edeceğiz kendimiz kasmaya. Şöyle bu grupla beraber muhtemelen otuz beş olacağız. otuz beşi geçmek istemiyorum bir an bile. Yani üç küpü sonradan doldururuz. Grubu şöyle bozayım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım tekrardan örümcek zindanın başına geldim. Neden tekrardan? Çünkü abi ben e, yanlışlıkla ateş getirmeden gelmişim kaskımıza. Şimdi ateş getirdim. doksan beş ateşle bakalım pelerin attığımızda nasıl bir senaryoyla karşılaşacağız. Gerçekten siz olmadan hiçbir şekilde denemedim. Sizle beraber deneyeceğim. Çok da kalabalık bir oda mı? Yani okey bu oda. Bakalım. Zaten can oynamıyor diyordum ama biraz olsun can oynuyor. E, gene de kendisi gene toparlıyor. Yani okey abi. Artık doksan beş ateşle karakterimiz güzel bir şekilde dayanıyor. Şimdi ne yapmak kaldı? Ufaktan hasar arttırmak lazım. Dostlarım şimdi savaşçıyla bir pelerin attığımızda slotlara iki bin sekiz yüz üç bin vuruyoruz. Bunu görünce benim gerçekten moralim bir bozuldu yani. Bu çar benim ekmek teknem olacak. Yani iki gün içerisinde çok güzel paralar kasabileceğiz ama dediğim gibi güzel bir hasar vurması lazım yani ki insanlar bize kastırsın. Siz de görüyorsunuz güzel hasarlar vurmamız gerekiyor. Ben bir, bir won'u bozdurup gördüğünüz gibi efsane bir yakut alacağım. Yanına da ufak tefek itemler almaya çalışacağım. Hasarım minimum beş K yapmak istiyorum ki insanları güzelce kasalım. Dostlarım şöyle on altı won kırk iki M efsanevi yakutumuz hayırlı uğurlu olsun. yirmi won'a S T R Ort sav var ama sav hiçbir işimize yaramayacak. Karakterimiz her zaman otuz beş level'da kalacak. Bir level bile hiçbir zaman arttırmamak istiyorum. Bu yüzden buna hayırlı uğurlu olsun diyerek alalım. Üstümüzdeki parayı bitirmem hiçbir anlamı yok. Zaten dün bile biz sadece bir günde kırk elli won para kastık. Hiçbir önemi yok yani karakterimize para harcamamızın. Dostlarım bir de şöyle on beş ateş otuz S T R'li taşlı bir tane ölümcül almak istiyorum. otuz S T R de buradan gelsin. Üstümüzdeki zırh art dört bir şeydi. Taşı bile yoktu. elli M onu tekrardan pazara atarız aldığımız fiyattan. üç won'a otuz S T R'mize hayırlı uğurlu olsun. Şöyle art dokuz boş şekilde güç versin diye hiç küpü yoktu çünkü karakterimizde. Hem de bin altı yüz elli H P verir. Şöyle bir tane de seksen M hayırlı uğurlu olsun. Abonos küpü alalım. Çiftel kostüm de alalım istedim eline. on iki güç beş kritiğe bir won yirmi beş M'e çok güzel bir kostüm buldum abi. Boşları zaten bir won'du. Bayağı iyi oldu bize. Ya ben dedim ki ben zaten gün içinde çok fazla farm atan bir insanım. Gideyim dedim şuradan biraz iki tane iki paket bir gümüş okey alayım. Çıkarsa bir hafta boyunca iki buçuk won'a yüzüğüm olur. iki buçuk won'a zaten bir saatlik çar kasım ücretimizi bile karşılamıyor yani, daha az yani. Çok güzel, e, karşılamıyor dedim. Yanlış söylemiş olabilirim. Siz anladınız benim demek istediğimi. Şöyle yirmi tane bir alacağım. Suramla beraber açacağım.
Çıkarsa fena iyi. Ya dostlarım ben gittim yirmi sandığın on altı tanesini açtım, yüzük çıktı ama video yan Ninja'da kalmış yani ekran. Kusura bakmayın, on altı tane de yüzüğü çıkmayı başardık ve yanına ne çıktığını şöyle size göstereyim abi. üç tane dört tane değerli kor çıkmıştı. Antika Grena yontulmuş ama antika yakutumuz var burada. beş won altı won, yani paramızı neredeyse ikiye üçe katlattık bu e, antika simyalarla beraber. Çok güzel kor çıktı. dört tane de gümüş okeyimiz arttı. Yani bu yüzük gerçekten hasarımıza hasar katacaktır. Dostlarım şimdi son durumda yüzüksüz hasarımız dört bin iki yüz dört buçuk civarı. Yüzüklü hasarımız beş bin beş yüz beş bin iki yüz civarı. Yani şu anda yaklaşık dört buçuk K hasarla yüz, yüzüksüz bir şekilde karakterlerimizi kasabiliyoruz. Bir hafta içinde e, hava kılıcımızda perfect yaparsak eğer bu hasarımız beş buçuk K'lara kadar çıkar. altı K'ya sabitleyip güzelce karakterlerimizi altı K'da kasarız diye düşünüyorum. Bence altı K gayet güzel bir hasar. Yanımızdaki arkadaşımıza zaten altı K atıyormuş. Ayrıca bizim Porki'miz yok. Porki'yi aktarmamışım. Hiçbir şey aktarmayacağız dedik. Bunun yanına da bir tane üç beş sandık açıp Porki çıkarmaya çalışırız. Porki ile de hasarımız zaten dümdüz beş K'ya kadar yaklaşacaktır. Hatta beş K'yı geçecektir bu havasız halimizle. Yani artık beş beş buçuk K hasarla çar kasmaya başladık diyebilirim yüzüksüz halde liderin artıyla. Ee, çarlarınız varsa kastıracağınız yazabilirsiniz. Bu karakter benim. Dostlarım savaşçımızla ilk müşterimizi bulduk. Sadece zehir canımızı götürüyor. yüz ateşimiz var. Hiç problem yok. Bir canda bekletiyorum hatta bazen. Bir canla odaların hepsini dönüyorum. Zaten slotlar her zaman mis vuruyor zehir haricinde. Arkadaşımızın üç tane çarı vardı, birden elliye kadar kasılacak. Bir saatten önce kasacağız. Gerçekten karakterimiz çok güzel oldu. Seviyeye bağlı olunca deli gibi kasıyor. Harbiden mutluyum. İyi dizmişiz yani. Parasını hak etti. Kasmaya devam. Güzel paralar kazandıracak. Dostlarım biz neredeyiz? Burak'la beraber Yıldırım Dağları'na sonunda gelmeyi başardık abi. Artık burada birazcık farm yapalım istiyoruz. Ben ne alaka? Ben Burak'ın yanında eldiven stoklayacağım biraz biraz kendi E T P çarlarıma ve kendi karakterime. Burak'ı da hem bufflayacağız. Şu anda kutsamamız otuz bir blok veriyor abi. Bu gerçekten çok iyi. Kritiğimizde yalandan on bir kritik. Harbiden neredeyse bir item gibi yani. Biz Burak'a bayağı bir destek olarak burada devam edeceğiz. Bosslara, metinlere dalacağız. Bakalım bossları kesebileceğiz mi? Burak da yalandan güzel de bir çarını dizdi. Bakalım bosslara hasarı yetecek mi? Haydi gidelim saldıralım.
Yat lan. Hava sönme. Sakın sönme hava.
Attım bir skill daha.
Hava sakın sönme.
Skill'lerim sayesinde. Let's go. Kestim, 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 kestim. Kestim abi, let's go. İlk boss'umuz hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Lütfen.
Bu itemler karanlığın sandığı dört beşe mi diyor, haberin olsun herhalde, ben öyle biliyorum.
Sandık sana mı düşmüş?
Evet. <laughs> Çünkü ben kestim oğlum boss'u zaten.
<chuckles> Sandığımı versene kardeş.
Ya, ilk, ilk sandık her zaman bossların ilk sandığı açılır kardeşim. Bastım kardinal şapkası. İki hayvanlı taktım kardeşim, hayırlı olsun.
Ah.
Dostlarım köyümüze indik. Toplamda sekiz tane eldiven düşürmüşüz. Hatta üstümüzdekiyle beraber dokuz, gayet güzel, yeterli olacaktır. Dostlarım artık beta map'te de üç beş takıldığımıza göre bayağı bir dokuz tane falan eldivenimizi kastık. Tekrardan sürgüne geldim. Neredeyse doksan üç level olacak. Yanımızda e, Musa abimiz var. Onunla beraber kasılıyor. Lider artı olunca zaten X P bölünse de geri e, lider artı ile beraber güzel X P oranına geliyor. Yani eski haline geliyor. İki kişi hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. doksan beş olduktan sonra büyülü ormana atacağız. yüz beşe kadar yolu devam edecek. yüz beşte de çok güzel planlarım var. Eline bir tane art dokuz uyuyan yelpaze almak istiyorum. Zaten ileride planlarımı göreceksiniz. Hızla devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben tekrardan e, şamanımızı sürgün mağarasına çıkardım. Şu anda doksan dört level seksen yediye doğru gidiyor X P'miz. Az sonra falan doksan beş olup sürgün mağarasındaki işimiz artık bitecek. Biraz olsun rahatlayacağız diyebilirim. Burada da bu, bu arada bayağı bir cennet bir gözü bilezik topladık. Daha depolarımıza falan da bayağı bir var. Bunları da sizlerle beraber basacağız. Şimdi Nesne Market'e çok güzel bir ürün gelmiş arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizim şamanımızın hemen yan karakteri Ninja, altmış bir level dizdiğimiz, neredeyse çoğu map'te dayanan, zaten otomatik yapımız da var. Güzel bir Ninja'mız vardı. Nesne Market'e de şu anda beş günlük e, yağma peti gelmiş. Kartıyla beraber çok güzel abi. Bayağı hoşuma gitti. dört yüz hep oyun içinden almaya kalktığınızda bir won on M falan hepler şu an. bir won yirmi M falan. dokuz won'a falan geliyor yaklaşık. dokuz won'u da ben neredeyse zaten bir günde çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu parayı çıkarmak için aklımda çok güzel yerler var. Ninja'mı bırakmak istiyorum. Güzel güzel zaten. Zaten e, geçen cumartesi eventinde aldığımız yağma petiyle Ninja'mızı kuleye bıraktığımda bir won'luk bir saat içerisinde şeytan hatırası kasmıştı. Yani harbiden kaliteli bir karakterimiz var. Kulede de çok güzel droplar atıyor. dört yüz yirmi beş drop şansıyla. O yüzden bunu ben satın alacağım. Köyümüze inelim, satın alalım ve güzelce farmımıza devam edelim. Dostlarım şöyle karşınıza sekiz tane app kuponu aldım. Bu karakterini de tabii ki de okumayacağım. Şamanıma verdikten sonra orada okuyup yağma petini de çekeceğim. Güzel bir şekilde kasmaya başlayacağız. Beta map'te dolaşırken sekiz tane elektromanyetik pala toplamıştık. Ben artı basma malzemelerini aldım. İçinde artı altı, artı yedi karışıklar arkadaşlar. Bir tanesini artı dokuza kadar yükseltmeyi deneyeceğim. Bunlar güzel bir yansıtma malzemesi çünkü sizlerle beraber deneyelim. Ben hepsini artı sekize kadar ulaştırmaya çalışayım, sonra geleyim. Vallahi cos cos yanıyorlar. İyi, hepsini bir artı yedi yaptım. Bir artı sekize deneyelim bakalım geçme oranı nasılmış. Çünkü artı sekize bile geçse mutlu olacağım diyecektim. Bir tanesi artı sekiz. Ee, diğeri de yandı abi. Şuradan iki tane falan artı sekiz versen de dokuza denerken güzel olsa. Bir tane artı sekizimiz kaldı. Bunu da dokuza tabii ki de deneyeceğim. Hadi oğlum bir kere şöyle yüzümüzü güldür de geç. Bir tane şöyle bir güzel bir item artı dokuz yapsak iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Daha çok güzel itemlerimiz var. Madem elektromanyetik palaları basamadık, ben gittim yirmi dokuz tane artı yedi zehir aldım arkadaşlar. Bunların hepsini Olgun abiden uygun bir fiyata aldık. Normalde pazarda zaten üç beş M gibi fiyatları var. Artı basma malzemeleri desem bedava. Bundan bir tane bile artı dokuz çıkarsak bizi gerçekten çok mutlu eder. Şu an hepsi artı yedi konumunda. Artı sekize ben basayım bir. E, kaç tane geçecek? Umarım çok fazla yapmaz. Zehir de çok zor basılan bir itemdir. En azından şu otuz ortalamalar falan geçerse en azından böyle bir iki won para edebilir. Güzel olur bizim için, deneyelim. yedi tanesi artı sekize geçti. Evet, artı dokuz değil tabii ki de sekize geçti. Çünkü bunlar gerçekten çok zor geçen itemler. İlki yandı maalesef. Gerçekten zehiri basmak çok zordur abi. Lonca demircisinde biraz olsun şansımız var ama maalesef ikincisi de yandı. Bir tane geçir bana şuradan da güzel bir görüntü olsun ya. Hayırlı uğurlu olsun. dört ortalamayı geçirdi giderek ama yapacak bir şey yok abi. Bir tane daha şöyle bir yirmi sekiz ortalamayı bari geçirirsen hayırlı uğurlu olsun diyerek. E, hadi bunu da geçir bari, üçleyelim muhabbeti. Maalesef üçlemedi. Bir tane yirmi sekiz, bir tane dört ortalama, iki tane artı dokuz zehrimiz oldu. Bunlar da otuz kırk M'den pazarda gidiyor. Belki bunu yirmi sekiz e, ortalamayı bir won'a atarız.
E, Katakompa yetmiş beş level'da çar dizen savaşçıları falan insanlar alır bunu. Güzel oldu abi. İki tane zehir basmış olduk. En azından şansımızın hiç olmamasından e, iyidir yani diye düşünüyorum. Devam edelim yolumuza, güzel oldu. Dostlarım doksan beş oluyoruz. doksan dokuz nokta doksan dokuz X P'miz var. Gerçekten sonlara doğru bayağı bir zorlandı. Burak'ta da lider artı bitmiş abi. En son Musa abiyle beraber kasıyorduk. Onun e, simyaları bitti ölünce Burak'ın yanına geldim. yüzde yüz oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun X P'miz. doksan beş level'ız. Şöyle ufak bir üç beş slot daha kessin Burak. E, B K okuyacak dereceye gelelim. Hayırlı olsun dedi. Teşekkür ederiz Burak'a da. Sonrasında zaten Büyülü Orman'a gideceğiz. Burak da biraz kendisine farm yapmak istiyor Beta Map'te ve Büyülü Orman'da. Hem o farm yaparken biz de beş günlük Vayne'imizi bunun yan karakterinde harcarız. Güzel bir şekilde paralarımızı ikimiz de kasar yolumuza devam ederiz. Tekrardan hayırlı olsun. Ayrıca buradaki elli S T R beş absorbe kostüm ve kask kostümünü yandaki Ninja'ya aktarırız. X P bonusu versin diye almıştım. Ee, güzel olur bunlar da. Ninja'ma geçtim. sekiz tane elli hep kuponumuzu kullanalım. Sonrasında hemen Vayne'i alacağım. Yağma kartını etkinleştireceğim. İkinci sayfaya da artı basma malzemelerimi koydum. Oraya üst üste birikecek şekilde e, yağma kartını ayarlayacağım. Sadece geliştirmeleri falan açarım. E, malzemeleri açarım yani. Başka bir şey toplamasına gerek yok zaten. Bastım, satın al diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. beş günlük petimiz ve beş günlük yağma kartımız. Bu pet muhtemelen on beş canavar da veriyordu. Veriyorsa eğer çok güzel olur. Üstüne kostüm kaskımıza da yirmi ölümsüz getirdim. Yani slotlarım var ya, uf, nasıl keseceğimizi siz düşünün yani. Bakalım, aynen on beş berserker veriyormuş abi, çok güzel. Ee, gidelim petimizde çalıştırıp artık farm yapmaya başlayalım. Hazır otağımız varken de bir tane skill almak istiyorum. Ben yakın dövüş alacağım arkadaşlar. Yakın dövüşte zaten hançerle vururken falan e, arada takla atsın makla atsın geçsin yani slotların içinde diye düşündüm. altmış puanımız var. Öncelikle bıçak çevirmeyi açmak istiyorum. on yedide geçmedi, on sekizde geçer misin? Geçti abi, hiç problem yok. Zaten altmış bir level E T P çarımız bu. Bir de suikastı açacağım. Son olarak da belki hızlı saldırıyı, belki zehirli bulutu, ama hızlı saldırıyı açarım muhtemelen. on dokuzda geçmedin kanka, neymişsin be. yirmide de bunu geçirdik. Bunu da direkt tak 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 basıp geçireyim. Diğerlerine de bir puan veririz. Ama genel olarak şu üç tanesini muhtemelen bara koyarım abi. Biraz da mavi pot alalım çünkü bayağı mavi pot harcar. Zaten pot basmıyoruz. Sonra hızla başlayalım. Dostlar Şeytan Kulesi'ne geldim. Abimizle konuştuk. Son iki tane E T P çarı kaldı. Sen yalandan bir otoya at, ben pelerine zaten toplarım dedi. O yüzden ben şimdilik o E T P'sini bitirsin diye pelerinimi çıkarayım. Sonra ben iki yüzlü iki yüzlü pelerin satın alırım buna. Bir dakika falan yazarım. Her türlü çok daha iyi olur. Pelerinsiz şekilde şurada otağımızı başlatalım arkadaşlar. Ben saat başı size bilgi veririm abi. Skill ata ata da güzel bir şekilde kassın tabii. İlk defa açtığımız için skill bol atacaktır. Şöyle bir tane de yeşil potunu B'le basalım abi ilk başlama şerefimize. Hayırlı uğurlu olsun karakterimiz. E, fakat eldiven takmayı unutmuşumdur. Oraya da bir eldiven takayım şimdilik. Ben de kırk yedi dakikalık takayım. kırk yedi dakikalık bitince aa ben de diyorum niye toplamamış. Şeytan hatırasında toplasın abi. Acemilik var. İlk defa yani yeni yeni başladık. E, abimize gidince zaten pelerin atarak bu odayı kimseye vermeyiz. E, güzel bir şekilde kasılırız abi. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan Ee, bir saat sonra görüşmek üzere, bakalım ne kadar kasacak. Dostlarım yarım saati doldurduk. Slotları pelerini ata ata kesip tek attığımız için kimse K S atmaya gelmiyor şu anda. Eldiveni de şöyle göstereyim. otuz iki dakika oldu. Ben bileziklerin drop'unu açtım dedim. Güzel bir elementli bilezik topları zaten bir tane yer kaplıyor. Onları da e, bakalım beraber isterseniz. Cennetler falan var böyle orklu morklu yirmi gelmesi lazım ama güzel bir şeyler olması lazım. beş yüz I P yapacak bir şey yok. Güzel bir bilezik görürsek ben size bilgisini veririm. Belki ileride pençeyi de açarım. Tek tek envanterimizde olsun. Efsunlarına bakarız beraber. Ee, şu anda kırk iki tane şeytan hatırası artısız, üç tane de artılı kasmış. Yani toplamda kırk beş tane kırk beş M ediyor bunlar da. Hadi yanındaki mücevherlerde beş M diyelim. Mücevherlerin çok bir parası yok çünkü çok bir ederi yok. Aslında iki yüz tanesi altmış M falanmış herhalde normal mücevherlerin ama hadi öyle diyelim. elli altmış M bir para kastık yarım saat içerisinde. Bu da saatte her türlü bir şekilde bir won'u geçebileceğimizi gösteriyor dostlarım. Az sonra üçüncü elde satın alacağım. Oradan da gelen yanklarla beraber bir won'un üstüne her türlü geçeceğiz. Yani bu karakterimizi yaklaşık böyle yirmi dört saatin hadi K S atmalarla beraber on beş yirmi won kasabileceğini düşünüyorum sürekli olarak burada kalırsa eğer. Tabii ki de her zaman böyle boş olmaz. Akşam saatleri daha çok boş olur veya, e, sürekli pelerin ayarlarsam içine çok daha fazla şeytan hatırası kasabiliriz diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan karakterimiz. Kostümlerimizin süresi bitti. Sizlerle beraber kostüm almak istiyorum. yirmi dört buçuk günlük kostüme iki won'u veriyorum abi. Hem de beyaz çöl abi hoşuma gider. Bir tane de bir won harcayarak arkadaşlar şöyle yirmi üç günlük bir ateşli kostüm aldım. Gayet güzel şekil gözüküyoruz diye düşünüyorum. Kırmızısını baktım ama kırmızısının bir tane var piyasada. O da günü az ve başka bir efsunlu. Ee, kırk sekiz won'a da bir tane var abi. Hiç gerek yok dedim. Şimdi üstümüzdeki zırh kostümüne de güzel bir ateştir, S T R'dir bir şey getirelim. Sonra farmımıza devam etmeye başlayalım. Gününü bilerek yüksek aldım ki üç efsun yapabilmek için toplamda yüz kırk iki tane dönüştürme atarak üç efsun yapabildik. Zırhımı üç efsun yapmayı harbiden seviyorum. Yani her şey üç efsun çok daha güzel olur ama zırha ateştir, S T R'dir, absorbedir çok güzel şeyler gelebiliyor bunun yanında. O yüzden üç efsun yapmaya çalıştım. Bizi yormadı. yirmi beş otuz M yapabildik. Çok mutluyum şu an. Ya dostlarım güzel bir efsun getirdim. elli S T R on beş ok beş absorbe. Bunu geçmek istemiyorum. Nerede işime yarar onu da bilmiyorum ama ya yanında da şu beş absorbe yerine element olsa falan güzel olurdu ama şimdilik bu zırhı ben takayım arkadaşlar. Alıcısı olan varsa ben oyundan yazarsanız sevinirim. on beş ok, elli S T R beş absorbe. Yani ben biraz güzel gibi geldi bana. Bence para edebilir diye düşünüyorum. elli S T R'si absorbesi de var. Şimdilik bu zırh kalsın bizde. Ee, arkadaşlar elimizde bir sürü karakter biriktiği için bedensel, büyülü keskinlik, kükremeci, okçu, ninja bunlar biriktiği için benim yapmak istediğim bir şey var. Gideceğim biraz süslü parça sandığı alacağım. Neden? Çünkü bu kadar B K'yı tek tek aramak yerine kendim buradan süslü parçadan direkt çıkarayım. iki wonluk toplamda muhtemelen beş paket edecektir. Aynen bin tane alacağım süslü parça sandığı. İçinden çıkan B K'ların neredeyse yarısı bize lazım B K'lar arkadaşlar. Bir tane boş karakterini de biriktireceğim. Yani tek tek aramak istemiyorum. Bayağı vakit geçecektir. Zaten onlara da para gidecektir. Buradan çıkan hava keskinlik ejderha yardımlarından ben kar da edebileceğimizi düşünüyorum. Bence çok güzel. Bunları alalım, hemen açalım. Ee, artan B K'larımızda şamanımızdan çevirerek e, güzel tekrardan şaman B K'lar alırız diyecektim ama bunlardan sonra elli M'e çıkıyor. Bakalım şimdilik üç paket alalım o zaman. elli M çünkü harbiden çok fazla. E, piyasaya girdikçe almaya devam ederiz. üç paket yeterli olacaktır. Aç aç ellerimiz yorulur zaten. iki sayfayı neredeyse doldurduk arkadaşlar. Sizlerle beraber bir kontrol edelim. İşime yarar diyeceklerime yarar diyeceğim. Şu anlık yarayan bir şey yok. Büyülü zırh hatta okuyalım direkt, maalesef yandı. Şimşek çağırma yaramaz. Ejderha kükremesi ama paraya, e, pazara atarız tabii ki de. Devam edelim. Daha güzel B K çıkmadı. Ejderha yardımı çok güzel. Tabii ki de işimize yarayacaktır. Uçan tılsım ileride yarayacak. Biraz daha zaman geçmesi lazım. Çabukluk yarar işime. Ok yağmuru yarar. E, parmak darbesi bunlar yaramaz. Bıçak çevirme. Ejderha darbesi gene yarar. Dehşeti okuyalım. üç yetenek kitabı güzel geçirdik. Keskinlik e, perfect olduğu için yaramaz ama pazarımıza atarız tabii ki de. Yansıtma, yansıtma yarar bunlar. Uçan tılsımı yarar tabii ki. Ok yağmuru yarar. Hızlı saldırı falan yarar. Abimin e, ninjasına veririz derken ejderha yardım yarar. Ejderha yardımı çok güzel. Böyle giderse çok güzel. Hava kılıcı, şimşek pençesi kutsama, ejderha dönüşü, hava kılıcı. Çok güzel gidiyoruz. İyi ki açmışım yani sandığı harbiden. İçinde yarayacak B K'lar var. Ben tek tek ayırayım arkadaşlar. iki yüz yetmiş sandıktan falan kar ettiğimizi düşünüyorum ben. Çok güzel B K'lar çıktı. Tekrardan neredeyse iki envanter oldu. Kontrol etmeye başlayalım bakalım. Ee, ejderha kükremesi işime yarar abi tabii ki. Biraz da bunlardan çıkması lazım. Harbiden onlar bana lazım. Uçan tılsım işime yarar. Ee, devam edelim. Büyülü keskinlik güzel. Ateş hayaleti falan filan. Ejderha yardımı güzel. İşlerinden çıkanlardan. Şu anda savaşçı B K'ları bol bol çıkıyor. Ateşli ok abimize vereceğiz. Hava kılıcı tabii ki de güzel. Ejderha darbesi çok güzel abi. Devam edelim. Kutsama, büyülü zırh bunlar da güzel B K'lar. Ee, biraz güzel B K'lar çıktı. Ejderha darbesi güzel. Kükremesi güzel. Yardımı da daha çok güzel abi. Devam edelim. Yardımı tekrardan. Dehşet. Çok güzel B K'lar çıkmaya devam ediyor. Biraz daha ver. Dehşet. Ee, ejderha dönüşünü falan saklamakta fayda var zaten. Devam edelim. Biraz daha güzel B K var mı? Kutsama B K, ok yağmuru. Ee, kırmızı kutru, saldırı artı. Tamam, güzel B K'lar gene var abi. Aktaralım. Ee, son sandıklarımızı da açalım artık. Çok güzel devam ediyoruz. Son B K'larımızı kontrol edelim beraber. İlkine bakmıştım. Ejderha darbesi işime yarar abi. Şimşek pençesi işimize yarayabilir. Ejderha darbesi güzel. Devam edelim. Güzel B K yok. Sinsi zehir muhtemelen belki yarar. Bilemiyorum. Diğerleri yaramaz maalesef. Güzel. Buradaki parçalar da para etmiyor ama gene de envanterimizde kalsın. Güzel güzel işimize yarar. Başka da bir şeyimiz yok. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel B K'lar edindik. Gidelim bir de parasını hesaplayalım bakalım. Arkadaşlar kaba bir hesapla yaklaşık bir yüz yirmi M'lik B K çıkmış. Tam da sandıklara zaten yüz yirmi M civarı vermiştik. Fite fit olmuş ama on M yirmi M zarar da olsa kar da olsa hiçbir şey fark etmiyor abi. Ben B K aramamak için yapmıştım. Şimdi karakterlerimin tüm e, skill'lerinden neredeyse üç beş B K okuyacak kadar birikti. E, artık üç beş günde bir böyle güzel güzel e, süslü parça sandığı açıp B K'larımızı hazırlayız. Hiç, hiç tek tek açmaya değmez. Biraz şu an bunu açarken uğraşıyoruz ama o kadar da olur. Hem şansımız denemiş, zevk almış oluyoruz. B K ararken pazarda hiç zevk almıyorum. Bu videoluk sandık dozumuzu almadık. Her video sandık açmaya çalışıyorum. İçinden kar ettiğim gün gerçekten çok mutlu olacağım. on tane Razador sandığı aldım bakalım. Buradan pet kitabı sandığıdır, alevdir. Alevler iki won'a kadar yaklaşmış bir fiyatta devam ediyor. Şöyle bilgi kısmında açayım. Oradan bakalım. Havalı çelik yayın efsunu var mı? Güzel bir şey yok abi. yirmi dokuz ortalama.
Havalı da olsaydı gene para etmezdi ama devam. İkinci sandığımız boş gidiyor. Birileri artık sandık açma çıkmıyor işte falan yazmış ama artık çıkmasını istiyorum ya. İlla bir gün çıkacak yani. Her gün yavaş yavaş açmaya devam edeceğiz. Ah, tanrıların çiçeği yerine özütü olsaydı çok güzel pet kitabı sandığı geldi. Si- Sandıklarımızın parasını çıkardı. Gerisini de açalım. Hadi bir tane daha bir şey ver de biraz daha para kalsın diyecektim. Maalesef vermedi. Kinler e, kötü ortalamada. Mutluluk yelpazesi var. Ortalamada başka çakramımız, orkide çanımız. Becerili olsaydı takardık. Başka da bir şeyimiz maalesef yok sanırım. Yani gene parasını çıkarıp fite fit yaptı. En kötü bu el olsun yani. Dostlarım Ninja'mızda iki envanterde neredeyse dolmak üzere. Ben pençeleri de açtım. Bol bol pençe de düşüyor. Buradan yirmi ölümsüzlü, mistikli, hayvanlı bir şey çıkarırsak diğer yerlerde oto atarken gerçekten ihtiyacımıza yarar diye düşünüyorum. Bir kontrol etmeye başlayalım. Bunları zaten bakmıştık muhtemelen. Devam edelim. beş yüz E P'den sonrası değil mi? Aynen öyle. Güzel cennet bilezikler var. Bir şey gelirse hayvan yirmi. Çok güzel abi. Hayvan yirmiyi kenara ayıralım. Umarım ölümsüz ve mistik de gelir bunların arasından ki bizi mutlu eder. Gene beş yüz E P'li bilezik var. Onlar çöp bu arada. Onlar çöp, işimize yaramaz. Ölümsüz dört falan filan dört. Devam edelim bakmaya. iki yüzlü mücevherimiz taşmış bu arada. altmış yetmiş hem de pazara atarız onu da. Devam edelim. Maalesef bir şey yok. yirmi hayvanlı bileziğimiz kenarda dursun. Bunları ben yere atayım. Bir pet olsaydı yedirdik ama şu anda üstümüzde bir pet yok abi. Yapacak bir şey yok. Ee, envanterimizde oldukça ben size göstermeye devam ederim. Artık kutuları da topluyoruz. Bunlardan iki yüzlü iki yüzlü biriksin. Ee, Goblin eventinde bayağı işimize yarar. Dostlarım isterseniz yavaştan güzel bir videomuzun daha sonuna gelelim sizlerle beraber. Videomu beğendiyseniz beğen atıp kanalıma abone olmanız bana en büyük desteği sağlamış olur arkadaşlar. Bir de eleştirileriniz veya güzel yorumlarınız varsa da yorumlar kısmına beklerim. Ninja'mızı şu anlık kuleye bıraktık ama daha mantıklı olacağını düşündüğünüz bir yer varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Ee, uygularım arkadaşlar. Gider denerim. Harbiden de daha fazla para bırakıyorsa orada auto atmaya devam ederiz. Ee, güzel bir şekilde serimize devam ediyoruz abi. Paramızı bol bol kasıyoruz. Şimdiye kadar otuz beş level savaşçımıza ve ninjamıza odaklanıp itemleri dizdik. Bildiğiniz üzere çarşamba günü gecesi de on iki saatlik bir balıkçılık eventi var. Katılabildiğim kadar katılıp çok güzel paralar kasmaya çalışacağım. Bakalım oradan da çok güzel para gelecek. Simya setimizi artık tamamlayacağız sizlerle beraber. Güzel bir videoydu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.